Dostum orada ne var öyle? Biraz da tırsıyorum ama. Da koy. Şunu da koy. Silahı da korktum. Hatta önceden korktum. Bir meteor düştü galiba. Yanıyor. Zombiler var. Bu gerçek olamaz. Ben onları buradan öldürmeliyim. Bunun tadına bakın bakalım. Bunun tadına bakın. Biri gitti. Nane bitmiş. Bunu da bitti. İnşallah siz bunu da öldürebilirim. Etrafta başka bir şeyler yok değil mi? Yok. Tamam. Patates düşürmüş. Alalım bari. Bedrock'a kadar patlamış bir şey ama anlamadım. Şimdi biz buradan nasıl çıkacağız? Bir de şunu kıralım. Koyalım. Yine dünyayı kurtardım be. Şimdi bunu böyle sevineceğim.